Kalbin Zümrüt Tepelerinden Dualar on dokuz. Allahümme affeke ve afiyeteke ve rıdake ve teveccüheke ve nefahatike ve unseke ve kurbeke ve salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve alihil gurril muhaccelin. Affın, afiyetin, rızan, teveccühün, ilahi nefhaların, esintilerin, ünsün, yüce dostluğun ve yakınlığın, bunları senden dileriz Allah'ım. Affını, afiyetini, rızanı, teveccühünü, ilahi nefhalarını, ilahi esintilerini, ünsünü, yüce dostluğunu ve yakınlığını dileriz Allah'ım. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve nurlu, parlak aline, ehli beytine, ashabına salat ve selam eyle Allah'ım. Amin. Kalbin Zümrüt Tepeleri birinci Cilt Huluk Makalesi.